Alacağım ben.
Var ya.
Herkese yine bir videoyla merhaba. Ee, biz şimdi Kurban Bayramı için Samsun'a geldik. İlk durağımız Samsun. Şimdi üstümüze giydik, bayramlaşmaya gidiyoruz. Köy havası çok güzel. Şimdi size de gezdireceğim. Bakın aşırı güzel burası. Tavuklar, inekler, bağ, bahçe aşırı güzel. Bakın. Bu da kocam. <laughs> Eniştemin traktöründen. <laughs> Aşkım çok yakıştı traktör.
Fotoğrafımı da çektirin bak.
Bakayım. Traktöre de yakıştı ne? Kocam diye demiyorum, çok yakışıklı. Değil mi kocam?
Baksana.
Oy. Çok güzel çıkmış. <laughs> Burası ahırmış. İşte o inekleri çektiğim yer. Ama şey, köpek izin vermiyor. Bizi mahvetti. Hemen çıktım o yüzden. Hatta sessiz çekebildim. O yüzden. Bakın bahçede böyle. Kocaman bahçesi var. Çok güzel. Ya möylere bakın. Çok tatlı. Ne yapıyorsun? İkinci günden herkese merhaba. Bu arada bayramınız mübarek olsun. Herkese en içten dileklerimle kutluyorum. Biz bugün köyden çıkıyoruz. Artık şehre diyorlar herhalde. Samsun'a gidiyoruz. Samsun'u gezeceğiz. Ahmet öve öve bitiremedi Samsun'u. Gidelim, Samsun'u gezelim. İşte bu da Samsun Çarşamba ve Bağdıralı köyü olarak e, bir video olsun istiyorum. Üçü bir arada olacak. Aa, şu Merto da bizimle geliyor. Kocam. Şurada bir kınceli kızım var. <laughs> Saçları kıvırcık oldu.
Merhabalar.
Merhaba. Şimdi yola çıkıyoruz.
Mert, Mert'i de taşı.
Söyledim.
Merhabalar.
<laughs> Şimdi gidiyoruz. Yola çıktık. Muhtemelen bir saat falan sürer mi? kırk dakika falan sürüyormuş. Ee, orada tekrar birkaç dakika sonra tekrar açacağım. Öpüyorum. Biz şimdi Samsun'dayız. Ee, bu arada evet geldik, birkaç meydanda gezdik ama şey neydi onun adı, çok çekemedim oraları. Kalabalıktı birazcık. Şimdi bir e, Ahmetciğim, bu caddenin adı neydi?
Gazi.
Gazi Caddesi'ndeymiş.
Gazi
Şimdi burayı gezeceğiz. Şimdi böyle çok kısa size de göstereceğim. Arabada da makyaj yaptım kendime. Gerçi ipek ipek yaptırdığım için çok makyaja ihtiyacım yok. Sadece bir allık sürdüm. Ee, işte bir de far sürdüm.
Vay şeyini herhalde.
Nasıl güzel, huzurlu havası var. Bir de e, bir yere uğradım. Çok güzel takılar aldım kendime. Aşırı iyi parçalar.
yüz yetmiş dolara
Onları da gösteririm size.
Şey ama Janis Joplin ithal düşüyor. Ana orada çekerdi taşları. Soldan devam.
Gidiş mi? Ha, geliş gidişmiş.
Hı?
Tamam, geliş gidişmiş.
Allah'ını seversen. Bak şimdi kesin babaannem anne.
Evet arkadaşlar, bu gençler bizi Körfez'e getirdi. Bu da benim kızım Fıstığı.
Evet, Samsun Körfez'deyiz.
Bakın çok güzel. Şurada kumsalı da var. Mis gibi.
Oh.
Aman. Hapşu.
Oh.
Fıstığı. Şimdi şurada bir yerde yemek yiyeceğiz.
Harbi. Tosunun şey gibi. Altına şey yazdı.
Bakın çok güzel bir yere geldik. Bayıldım. Aşırı güzel ya. Böyle kendini istemsizce Alaçatı'da hissediyorsun. O Alaçatı havasını vermişler. Akşamları böyle canlı müzik falan oluyor. Bizimkiler de şurada. Şimdi biz yemek yiyeceğiz. Ben burayı çok beğendim.
Nasıl güzel değil mi mekan?
Gerçekten çok güzelmiş bu arada. Hani aşağısı falan bayağı güzel, bir de denizi sıfır. Yani insanı gerçekten böyle Alaçatı'da, Bodrum'da falan hissiyatı veriyor.
Ya Samsun.
Çok ferah.
Ben sana söylüyorum.
Bayıldım yani.
Only you.
<laughs> Çok komikler ya.
And
Herkese günaydın. Bizim bu e, kapanış videomuz olsun. Çünkü Samsun'daki son saatimiz. Hazırlandık, yolculuk için çıkacağız artık. E, burası çok güzeldi. Samsun'u gezdik. Atakum'a gittik. E, bayağı eğlendiğim bir bayram oldu benim için. Geçen sene de buradaydık zaten. Ondan sonraki sene de gelmiştik. E, bu sene de işte herkes burada diye tekrar buraya gelip buradan işte Ordu'ydu, Giresun'du, e, Trabzon'du yapacağız. E, ben size tek tek çekeceğim o yüzden. Ve bu videonun kapanışı olsun istiyorum. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah e, çekebildiğim kadar çektim. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. E, kendinize iyi bakın. Bay bay.